Drone'la kırmızı ışık denetimimiz var. Kırmızı ışık ışıklar denetimimiz. Drone'la denetimimiz mevcut. Kayıtlarda mevcut. Kırmızı ışıktan ceza işlemi uygulayacak. Sizi şöyle aşağı alabilir miyim?
Orada ben geliyorum. Arkamda araba geliyor. Dursam araba bana girecek. Çıkacağım gazeteye.
Drone ile ilgili uygulamayı fark etmediniz değil mi?
Hayır, fark etmedim.
Drone olup olmadığını.
Duranla uygulamayı hiç fark etmedim. Daha hala da farkında değilim. Nerede drone?
Işıklar da yukarıda.
Öbür tarafı tıkacağım diye durmadım. Sarıydı öbür taraf. Bu taraf kırmızıydı ama. Şimdi doğru söylemek lazım. Yalan da söylemek lazım. Bu ceza önemli değil de. Bazı şeylere de yani yolu açmak için doğrusu o değil mi?
Sarıda geçilir mi?
Ya ben zaten basmışım geliyorum. İlk lamba sarı. Bu taraf kırmızıya geçti. Dursam öbür kavşağa tıkamayayım dedim ben.
Drone'a yakalandınız. Kamera kayıtlarımız mevcut.
Ya tamam, ben bir şey demiyorum. Yani oldu. Ucunda ölüm olmasın, kaza olmasın.
Geçmiş olsun.
Ne kadar kırmızı ışık cezası? Yok hayır, çok. Bunun indirimi neyi varsa öyle yap bari.
Bu kavşaklarda meydana gelen kazaları biz özellikle K G S dediğimiz yer var ya, K G S.
Kabul ettim. Ha.
Kameralar üzerinden yapıyoruz. Burayı durdurduk. Sizi bilgilendirme amaçlı.
Tamam.
Biz geçen sene Çorum'da on sekiz bin ceza yazmışız. Bakın bu sene bu cezaları azaltmışız. on iki bin ceza yazmışız. Buna rağmen kazalarımız minimum seviyeye düşmüş.
Ha.
Ama bizim en fazla kazamız kavşak kazası. Sizin can güvenliğiniz için. Bu cezaların hiçbir hükmü yok. Bu size yapılan en büyük iyilik. Bizim amacımız Çorum'da bir vatandaşımızın dahi burnu kanamasın. Bakın ne diyorum ben size.
Kabul ettim. Amirim kabul ettim.
Biz şimdi şunu yapabilirdik çok rahat bir şekilde, değil mi? Plakaya yazardık, gönderdik, giderdi. Amacımız sizi bilgilendirmek.
Tamam.
Ceza yazmak değil. Ceza yazmak istesek bütün araçlara yazılabilir mi? Yazılır.
Tamam.
Amacımız sizin can güvenliğiniz. Tek derdim senin can güvenliğin.
Kabul ettim. Güzel. Zaten hayır hayır tamam.
Ben kendim gerçekleştirebilirim. Bakın ben tek derdim sizin can güvenliğiniz. Çorum'da bir vatandaşımızın burnu kanamasın diye ben gece gündüz çalışıyorum.
Tamam teşekkür ederiz. Abi, tamam. Doğru, Allah razı olsun.
Tek istediğim senin can güvenliğin.
Tamam.
Başka hiçbir şey istemiyorum.
Evet doğru. Doğru.
Baba sana saçı, saç, sana saçın teline biz maaşı verdik.
Ben kendi maaşımdan öderim. He yani ben tek derdim sensin.
Maaşı gerek yok.
Bak bunu öyle anlayın.
Gerek yok.
Çorumlu'nun her birine, her birinin canla canım kurban. Bak bunu unutma.
Benim damadım da trafik, benim damadım da trafik polisi.
Evet. Varsa gereği yapılır. Hiç sıkıntı yok.
Nereden itiraz edeceğim ben bunu?
Siz şimdi buna suç ceza hakimliği itiraz edeceğiniz işlem düzelecek. Eğer varsa hata, izlemek istiyorsanız, vaktiniz varsa ben bu görüntüleri size izletebilirim. Emniyete buyurun, evet imkanınız varsa çay ısmarlayayım. Orada görüntüleri gösterelim.
Ne zaman geleceğim ben emniyete?
Vaktiniz varsa ne zaman gelmek isterseniz. Hiç sıkıntı yok. Ben trafik şube müdürüyüm. Gelin beraber izleyelim. Varsa hatamız eyvallah. Hiç sıkıntı yok.
Vallahi ben bilmiyorum, gelemem.
Bak ne diyorum ben size. Varsa bizlik bir şey gereğini
Ama bu
Bu da yeşil yanıyor.
Tamam, itiraz ederim.
İkinci imza atmaz, atsak ne oluyor, atmasak ne oluyor?
Aldım ben.
Ya sizin bileceğiniz. Atmasanız atmayın. İmzadan imtina yazar.
Atma. İmzadan imtina etti yazar, bir şey yok.
Siz bilirsiniz. Atma tamam, itiraz ederim. Boş.
İşte itiraz etmeniz de bu lazım. Bu sefer de imza atmanız da bulamazsınız.
Tamam, imzalamazsın. Problem değil. İmzadan imtina yazarsın sen de.